Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle tamamen kendi tasarımım olan bir modeli paylaşacağım. Evet, elimde böyle düz renk bir yazma var. Şimdi oyamıza başlayalım. Böyle iki zincirle tığladım. Üstüne ben burada tabii biraz yaptım ama size tekrardan anlatacağım. Buraya böyle tığımızı sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki tığ battıya batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki tığ battıya batıyoruz. 2 tane böyle göz elde etmiş oluyoruz. 2 zincirle geri dönüyorum. Son yaptığım gözün içinden sık iğne ile tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir yandaki yuvaya batıyoruz. Tekrar 2 zincir geri dön. Ön yüzdeyim. Buraya sık iğne ile sabitliyorum. Burada böyle üçgen bir tepe olmuş oluyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekip hemen yanındaki tığ battısına batıyorum. Böyle oluyor. Tekrar 1, 2, 3 zincir yandaki tığ battısına bat. 1, 2, 3 zincir yandaki tığ battısına bat. 2 göz elde etmiş oluyoruz. 1, 2 zincirle geri dönüyoruz. Buraya ip almadan sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir yandaki göze batıp sabitliyorum. Tekrar 1, 2 zincir. Yani geri dönüşlerde 2 zincir çekerek sabitliyoruz. Böyle sabitledik. Burada yine bir tepe oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekip yandaki tığ battısına sabitliyorum. Tekrar göstereyim isterseniz. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki tığ battıya batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki tığ battıya batıyorum. 2 tane yuva göz elde etmiş oluyorum. 1, 2 zincirle geri dönüyorum. Buraya sabitliyorum onu. 1, 2, 3 zincir tekrar yandaki tığ yuvaya. 1, 2 tekrar dönüş.
Buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çekip hemen bu yandaki tığ battısına batıp bunu buraya sabitliyorum. Böyle minik minik tepelerimiz oluyor böyle. Şimdi üstteki modeli göstereceğim size. Üstünün nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet, modelim böyle arkadaşlar. Çok tatlı, böyle bayram şekeri gibi. Bakar mısınız şuraya? Evet, şimdi ipimizi sabitleyelim. Önce iğnemizi alalım. Şimdi bu iki tane tepeyi boş bırakıp üçüncü tepeye, yani tepeden ters çevirerek tabi ipimizi sabitliyoruz böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekerek hemen yanına, yani aynı yere daha doğrusu batıp bir zincirle geri dönüyoruz. Bu bir zinciri buraya içine sabitliyoruz. 1, 2 zincir çekip bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2 bat. 1, 2 bat. Böyle aynı yere batıyoruz. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sayalım. 2, 4, 6 oldu. 1, 2, 7 oldu. En son buraya bir tane sık iğne yapalım. Şu ipimizi de arkaya saklayalım. Tekrar bu mavili yuvaya bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çekip geri dönüp tekrar hemen bu mavi yere, yani yuvamıza giriyoruz. Ve sık iğneyle tekrar bir zincirle çektiğimiz zincire sabitliyoruz. Gene aynı işlem yapıyoruz. 1, 2 zincir, sık iğne, 2 zincir, sık iğne, 2 zincir, sık iğne, 2 zincir, sık iğne, 2 zincir, sık iğne. Buraya böyle dolana kadar yapıyoruz. Zaten 15 tane alıyor.
Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 olmuş. 13, 14, 15. Tekrar bir sık iğne yapıyorum hemen dibine tekrar. Sonra mavi yuvaya sabitliyorum. Burada da ipimi koparıyorum. Böyle bir şey oluyor işte. Çok tatlı, bakar mısınız? Tamamen kendi uydurduğum bir şey. Yani bu örneği daha önce görmüşsünüzdür ama başka bir modellerin üstünde görmüşsünüzdür. Bilmiyorum, ben çok beğendim. İnşallah siz de çok beğenirsiniz. Yaparsınız, güle güle kullanırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.